Hani pakette var ya peynir.
Ay, çok pardon. Ay, elim geçti. Evet Ramazan, şu an
Evet. Bu arada şeyimiz, patates püreli yemeğimiz gördüğünüz gibi mükemmel
fırına bakıyoruz. Oy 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 oy. Çok
Ben bunu biraz kısayım.
gidiyor.
Kıstın mı sen?
harika. Kıs kıs biraz. Kıs.
Neyi abla?
Fırını kısalım, fırını.
Bunun altını kısayım mı biraz?
Kısalım, ben kısıkta pişsin abla.
Kıstın mı?
Yok kısmadım. Sen kıs. Biraz kısıkta pişsin.
Evet şimdi Ramazan bu sosu anlatır mısın?
Özel Knorr'un sosları var makarna için. 4 peynir çeşitli Knorr'un sosları var. Demin de göstermiştik zaten.
Demin gösterdik evet.
Onu bir bardak suyla beraber güzel karıştırıyorsun.
Bir bardak su bardağı.
Evet, bir bardak su bardağına karıştırıyorsun.
Bir bardak su bardağı.
Ve şu anda bu hazır kıvama geldi.
Hı hı. Harika.
Buyur abla, bunu kapatabiliriz. Bunun işi bitti.
Makarnayı gösterelim.
Makarnamızı da.
Evet. Daha bu şey olmadı. Biraz çiğ.
Hı hı.
Makarnayı süzdükten sonra bu tencereye 2 yemek ve 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı atıyoruz.
Niye? Ben zeytinyağı sevmiyorum ya.
Süzdüğümüz. Ama bak tereyağı, o zaman tereyağı yaparız.
Tereyağı. Azıcık da tereyağı koyayım. Tamam.
O zaman tereyağı katalım şeye, tencereye.
Hı hı.
Tereyağı biraz kavurduktan sonra tekrar makarnayı oraya koyuyoruz.
Karanlık göster.
Güzel şey yapıyoruz.
Ben şöyle geçeyim.
Yaptıktan sonra abla sos katıyoruz.
Hı.
Öyle servise ediliyor.
Hı.
Hı hı.
Hadi bir şarkı patlatalım.
Patlatalım.
Patlatalım ya. Söz verdik.
Bekliyoruz hocam.
Ben sana bağlamayı getir demedim mi?
Aa, ama siz hatırlatmadınız haftaya de, o zaman bak.
Evet Aynur, haftaya
Hep sana hatırlatacak mıyız Aynur?
Salı günü bendesiniz.
Aa, ben bağlamayı niye getirmedim?
Sen genç bir kadınsın, güzel bir kadınsın, zeki bir kadınsın.
Ay çok teşekkür ederim.
Neden bunları unutuyorsun Aynur'cum? Hadi ben yaşlandım artık unutabilirim.
Estağfurullah. Sen hiç de yaşlı değilsin, gençsin bence.
Ama sana göre çok yaşlıyım yani.
Yok, hayır hayır kabul etmiyorum.
Salı günü bendesiniz, o gün bağlamayla geliyorsun.
Tamamdır.
Ha, salı günü sen de yapıyoruz yemeği o zaman.
Şöyle çevireyim değil mi?
Şu karşıki dağda kar var duman yok, kar var duman yok.
Ağda yok, kar var duman yok.
Benim sevdiceğimde din var iman yok.
Sevdiceğimde din var iman yok.
Gittik. Buyur abla bir şey, elini mi yaktın, ne yaptın abla?
Benim sevdiceğim yar yar, din var iman
Hayır hayır sen bak. Oku. Ramazan.
Şimdi okumak istemem burada diyorsun.
yok. Tabii Ramazan'ın ses
Ödüm koptu.
Yok yok.
tonuyla okuyoruz.
Ödüm.
Bize pes geliyor.
Yok, ucum kopmasın, bir şey yok.
Size pes, bana tiz.
Baksanıza şu fırının güzelliğine bak, pişiyor bak bak.
Bu arada Meksika fasulyemiz de yavaş yavaş pişmek üzere. Onu da altını kıstık.
Meksika fasulyesi yavaş yavaş pişmek üzere.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Göster oradan. Sana göstereyim. Sen şuradan ben otur.
Şöyle.
Buraya göster. Meksika'yı göster.
Buraya bak, harika oldu burada.
Oo, çok görünüşü çok güzel Ramazan.
Yavaş yavaş. Tam bir sağlıklı yemek.
Evet.
Tam bir sağlıklı yemek bu abla.
Hmm. İki büyük nimetim var. Biri anam, biri yarim.
İkisine de hürmetim var. Biri anam, biri yarim. İkisine de hürmetim var. Ah, ah biri anam, biri yarim.
Of of.
Ana deyip de geçilmez. O yar anadan seçilmez. İkisine de kıymat biçilmez. Biri anam, biri yarim.
Of.
İkisine de kıymat biçilmez. Ah, ah biri anam, biri yarim.
Of. Ah, yüreğine sağlık ne?
Bütün analara gitsin.
Annelere ve gözlerim doldu benim.
Gözlerimiz doldu.
Ne yaptın sen öyle ya?
Evet.
Vallahi ben sesim düğümlendi.
Oy kurban olayım ben ağzına, yüreğine sağlık.
Sesim de oldu galiba abla.
Olmuş.
Evet, hemen onu süzelim böyle burada. Hemen onu, sen bana tereyağı abla.
Anneme de gelsin, hem de yari olanlara da gelsin buradan.
Bezimiz nerede bez?
Ne oldu? Isınmış mı?
Evet, ısınmış. Dur ben alıyorum. Bırak sen bana. Sen bana tereyağı çıkaracak mısın abla?
Çıkaracağım.
Evet. Ne yapıyoruz?
Evet, 4 peynir soslu makarnamızı şu anda süzüyoruz.
Makarnayı şu anda hı.
Burayı biraz tereyağı abla kavuralım. Tekrar makarnayı kavuracağız çünkü. 4 peynir soslu makarnamız.
Dört peynirli
4 peynir çeşitli soslu makarnamız.
sos.
Knorr'undur bu.
Hı.
Evet, sosumuz hazır. Gördüğünüz gibi peynir, 4 peynir çeşitli sosumuz var.
Ramazan bu Karadeniz memleketimin tereyağı bu.
Biraz seri yapalım. Çünkü tencere kızdı.
Evet, şu anda
Ha, yeter abla.
Meksika soslu fasulyemiz şu anda pişiyor.
Şeyimiz nerede bizim? Ha, burada.
Ben de şöyle bir karıştırayım şunu. <laughs>
Ayna da boş durmuyor.
Evet. Göstereyim size.
O da habire çekiyor işte yemekleri falan ama.
Zeytinyağı yerine Huri ablanın içinde tereyağı kullanacağız.
Yani ben pilavla makarnaya zeytinyağı sevmiyorum.
Ama zaten pilavda zeytinyağı ben de kullanmıyorum.
Ha, yani pilavla şeyin makarnanın hakkı şey tereyağı.
Pilavda tereyağı.
Ha, isterseniz bir kaşık bunun içine de ilave edebilirler. İsteyen.
Evet. Şimdi bunun işi bitmiştir. Tekrar buraya alıyoruz.
Bu işlemden sonra biraz daha bunu böyle kavuruyoruz abla.
Hı hı. Bu sulu mu?
Yok, sulu olmadı abla, güzel. Böyle zaten olur bu soslu olacağı için. Arkadaşlar makarnamızı haşladıktan sonra
Ya, yavaş aldım biraz.
yavaş aldık. Süzdükten sonra buraya bir yemek kaşığı mı kullandık?
Evet.
Hemen hemen 2 yemek kaşığı tereyağı kullandık.
Tereyağı kullandık.
Tereyağlı şimdi biraz makarnamızı kavuracağız burada. Kavurduktan sonra
Sosumuzu.
sosumuzu katıyoruz. Ve servis hazır hale geliyor.
Vay Ramazan vay.
Ya neler. Bir gün de bolognese sosu yapalım.
He?
Bolognese sosu yapalım bir gün.
Bolognese sosu da güzel olur.
Hı hı.
Aynen. Bir gün de ben size bir makarna yapacağım fırında.
He?
Fırında makarna.
Evet.
Odur. Fırında makarna böreği de yaparlar biliyor musun?
Öyle mi?
Ha, makarna böreği.
Tagliatelle var. Onu yapacağım size. Tagliatelle.
Ha, onu biliyorum.
Nuri ablanın telefonu çalıyor.
Evet.
Alo.
Evet, şu an yemeğimiz pişiyor.
Yemek yapıyoruz.
Meksika usulü Meksika fasulye.
Hadi bugün yemek benden. Ne? Ramazan neydi?
Meksika usulü fasulye.
Meksika usulü fasulye.
Şu anda sosumuzu makarnaya koyuyoruz.
Evet. Ondan sonra 4 çeşit peynirli makarna.
Şununla yapsan kazımasın.
Evet, çok güzel bugün.
Şundan yap, kazımasın.
Dur.
Ondan sonra fırındaki neydi Ramazan?
<laughs> Pardon.
Püreli patates, patates püreli köfte.
Püreli köfte.
Dur.
Evet.
Pardon.
Gelin alın.
Kim o, Didem mi?
Aha. Kuaföre mi gittin? Ha, ben sana geçen gün diyecektim. Didem biraz kestir diye. Çok kötü olmuş. Evet, söyleme.
Evet, sosu koyduk Ramazan.
Böyle mi kapatıyoruz?
Morarmanını bozmak istemedim.
Böyle mi kapatıyoruz?
Kapatıyor musun?
Tabii tabii kapattık, bitti.
Ha.
Olay bitmiştir.
Bitti. Evet, şimdi karıştırıyoruz değil mi?
Kimse olmuyor ki kuaförlerde.
Evet.
Soslu. Aynen, harikasın.
Evet, maskemi takacağım.
Altında kalmasın. Süpersin Ramazan. Bak hiç ziyan etmiyor yemekleri, görüyor musunuz? Ramazan bir tane.
Alo evet, o zaman canı sağ olsun. Hı hı. Çok güzel şeyler.
Evet.
Hı hı. Tamam canım. Hı hı.
Harika.
Yok.
Bence de harika.
Hadi öptüm canım, görüşürüz.
Bir de lezzetli oldu aynen. Öyle hissediyorum.
Ramazan aşçımız süper.
Oo, çok beğendi Diloş.
Menüyü beğendi.
He, hepsini. Hepicüğünü beğendi, hepicüğünü.
Ama güzel menü Huri abla.
He?
Güzel menü. Bitmiştir Aynur.
Tamam, bitmiştir.
Tamamdır.
Kapatıyorum.
Bir tabağa şey yapalım, servis edelim sana Aynur.
Kapatıyorum mu?
Bir tabağa çıkartıp kapatıp öyle verelim.
Tamam, tamam.
Sonra çok az vereyim bir tabakta.
Ben makarnayı az, çok az alabilir miyim? Ben çünkü biraz diyetteyim bu aralar.
Çok az.
Tadına bir bakabilir miyiz?
Bir kaşık yeter.
Kızlar.
Minik daha minik. Çok çok olacak. Çok.
Ne güzel kabarmış Ramazan.
Tamam.
Süper.
Teşekkürler.
Evet, gördüğünüz gibi bu Aynur Hanım için çok kullanmayacakmış.
Şimdi tadına varacağım. Tadına bakacağım. <laughs> Çatal alabilir miyim?
Huri abla sana vereyim mi?
Yok.
Huri Hanım, siz de lütfen bakın.
Huri abla sana da vereyim birazcık.
Hayır, oradan bakarım ben.
Tamam, beraber bakalım.
Biz şeyiz ya, ikimiz bir fidanın güller açmış dalıyız Aynur'la.
Evet.
Aynur çok güzel. Afiyet olsun.
Ah, bak bakalım. Ben de
Number one.
Çok mu be?
bakıyorum.
Number one.
Değil mi? Çok güzel olmuş.
Harika olmuş. Tutturduk kıvamında.
Evet.
Evet.
Tutar mısın?
Bakıyorum.
Evet, Aynur da şu anda kalite kontrol yapıyor.
Kalite kontrol.
Hepimiz yaptık. Aynur da yapsın.
Hmm,
Mükemmel olmuş bence. Lezzetli. Arkadaşlar sizlere tavsiye ederim.
harika.
Siz de mutlaka deneyin.
Birazdan tadacağım.
Evet.
Neydi? Köfteli.
Patates püreli köftemiz.
Patates püreli köfteyi tadacağım.
Köfte.
Meksika fasulyemiz var.
Meksika fasulyeyi de göstereceğiz birazdan.
Tabii.
<laughs>
Okey.
Evet, Meksika
Meksika fasulyemiz gördüğünüz gibi hazır, şu anda sunuma hazırlandı.
Dumanları çıkıyor. Duman duman olmuş karşıki dağlar.
bakar mısınız şöyle bir bakalım. Şu az koyalım. Huri Hanım'a. Bak o.
Tamam tamam.
Ben
Bana değil işte şey yaparız tabii. Ben şimdi yemem bir şey.
Sunum için.
Sunum için tamam olabilir. Kaşık da olabilir.
Bir sunum için çekiyor şimdi.
Bir kaşık da evet Aynur.
Hı hı.
Bu hazır böyle.
Sonra şunun sunumunu yapalım.
Bunun da işi bitti.
Evet, bu
Patates püreli köftemiz Aynur.
patates püreli köfte.
Köfte.
Evet, şu anda sunuma hazır.
Ali Oktay bayılır buna.
Bayılmayan kim var Huri abla?
He?
Malzeme güzel.
Evet. Yapanlar güzel.
Küçük küçük olsun, az az.
Hı.
Mis mis. Of of.
Huri abla sana çıkartayım mı?
Bak şöyle yanlara verelim
He?
Sen yiyor musun?
böyle.
Yok yok, yeter kadar.
Yok, sana da çıkartayım.
Yok yok, ben tadacağım öyle sadece.
Niye?
Evet.
Şu anda aç değilim Ramazan. Yeni kahvaltı ettik.
Şöyle. <laughs> Yakalarım.
Hemen yakalıyorsun Aydın.
<laughs>
<laughs>
Nasıl tadı?
Olay.
Olay, olay.
Her zaman Ramazan. Hop.
Bu da kendime.
Mis.
Evet.
Ben şu Meksika usulü fasulye.
Bakalım bir de Meksika'ya.
Bir de türkü yapalım, kapatalım.
Bir tane daha Aynur okusun.
Bunu sen ye. Ben şöyle.
Hadi Aynur ver bakayım, ben sana söyleyeyim. Sen bir türkü oku şimdi bize.
Aa, ben hiç hazırlamadım türkü.
Niye?
Ya, ben hazırladım mı?
Ben önce şunun tadına bir bakabilir miyim?
Hadi tadına bak. Evet, patates püremizi, köftemizin tadına bakıyoruz. Tuzu nasıl Aynur? Tuzu nasıl Huri abla? Tuz.
Çok güzel. Her şeyi çok güzel.
Hmm,
Severek yaptık, lezzetli olsun diye.
çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Ramazan Usta.
Afiyet olsun.
Harikasın. Çok güzel olmuş.
Küçük bir dörtlük patlatır mısın? Sonra yemeğe devam edersin. <laughs>
Öyle bedava yemek yok Aynur Hanım.
Hiç <laughs>
Şey işte öldün haberin var mı?
Bu da güzel. Ne kadar da az.
Onu oku.
şey başı neydi onun?
Şeyi söyler misin? Metrisinin önünde.
Ha, peki. Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan.
Sevdim, gerisi yalan,
Senin hasretindir hücreme dolan, bir tek sizi sevdim, gerisi yalan.
hasretini. Sesine sağlık.
Teşekkür ederim.
Cezaevlerinde bu şu türkü biliyorsun çok istek alınıyor ve çok da sevilen bir türkü cezaevlerinde.
Armağanım olsun o zaman onlara da.
Tabii izleyen olursa ki.
Sayın seyirciler, Aynur Hanım böyle çok kendini naza çekiyor.
Evet. Estağfurullah, olur mu öyle şey?
İki kuple okuyor, bırakıyor şarkıları.
Ama dörtlü yeter abla, yetmez.
Yok ama Ramazan Usta böyle dedi,
Ben dörtlü dedim.
Ha.
bir dörtlük oku deyince ben de tamam dedim. Böyle bir dörtlük yeter. Huriye Hanım,
Arkadaşlar bugün ne yaptık? Son bir de Huri abladan güzel bir türkü alalım. Sonra ne yaptığımızı söyleyelim.
ben sizi çekeyim. Hı. Evet.
Ben mi okuyacağım yine?
Oku oku bir tane.
Ne okuyayım?
Nasıl olsa bugün şarkılı türkülü günümüz.
Ne okuyayım?
Ah.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Ne hal gündüz gece.
Sonra neydi ikincisi kız?
Okumaya okumaya unuttum.
Ya aynen. Veys neyse
Neyse. Ha.
Yeter bu kadar.
bu kadar yeterli. Aşık Veysel'in eseri saygıyla anıyoruz Aşık Bey.
Dörtlü dörtlü yeter insana.
Evet.
Aha,
Evet.
Arkadaşlar bugün ne yaptık? Sevgili kameramanımız Aynur Güneş, Huri ablamız, üstadımız, duayenimiz Huri Sapan'la beraber bugün neler yaptık? Meksika usulü fasulye yaptık gördüğünüz gibi.
Hı.
Makarna yaptık. 4 çeşit soslu. Knorr'un özel soslarını kullandık bugün makarna için. Kurdele makarna.
Knorr'dan da reklam parası alalım.
Vallahi almak lazım esasında.
Evet.
bence de.
Yazarız. Onu kullandık ve artı patates püreli köftemizi yaptık. Ve gördüğünüz gibi şu anda tadım aşamasındayız.
Hı hı.
Mutlaka deneyin siz arkadaşlar.
Evet.
Tavsiye ederiz. Kolay yemekler. Yani bizim bir saatimizi mi aldı? Bir saatimizi aldı yapmak için.
Anacığım, bizi bol bol tıklayın lütfen.
YouTube kanalımızdan bizi takip edebilirsiniz.
Evet.
Huri Sapan, Ramazan Sözer ve Aynur Güneş. Hemen sayfamıza abone olabilirsiniz.
Ama çok üzülüyorum ben, tıklamıyorsunuz.
Evet, Huri abla biraz kırılıyor. <laughs> Diyor ki Huri abla, Facebook'umda arkadaşsınız da beni niye takip etmiyorsunuz?
Evet. Evet.
Niye takip? 5000 arkadaşım var diyor Huri abla Facebook hesabımda.
Evet.
Niye peki benim diyor YouTube kanalımda 1000 kişi abonem var diyor.
Evet.
Diğer 4000 kişi nerede?
Ya Ramazan günde 2 kere dinleseler, değil mi?
Şu an izleyenler
2 kere.
Dinlenmesinin dışında abla abone olsunlar.
Evet. Abone olsunlar, dinlesinler.
Abone olsunlar, beğeni yapsınlar. Ama hiçbirisi yok maalesef.
Evet. Yani bu size para yazmıyor kardeşim ya.
mesela şu an beni izleyen diyeceksin sen şu an bana bakıyorsun diyeceksin sen şimdi tıkla hemen.
Lütfen. Ha. Evet.
<laughs>
Sevgili dinleyicilerimiz, takipçilerimiz, Huri Sapan'a hemen tıklıyorsunuz. Tık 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 abone oluyorsunuz ve şarkılarını bol bol dinliyorsunuz.
Bak görüyorsunuz. İşsizlik var, çalışmıyoruz.
Pandemi tam bir sene oldu, sahne alamıyoruz.
Evet.
Bir yıl oldu, sahne alamıyoruz.
Para alamıyoruz. Yani lütfen bizi destekleyin. Aynur arkadaşımı, Ramazan'ı, beni destekleyin.
Evet.
Bütün sanatçı arkadaşlarımızı, şu anda çalışmayan.
Ben Ramazan Sözer.
Evet. Ben Huri Sapan.
Ben Aynur Güneş.
Güneş.
Tekrar önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.
Evet.
Hoşça kal.
Hepinizi öpüyorum.
Hoşça kalın. YouTube kanalımızda kalın.
Öpüyorum hepinizi.